Ne seversin, ne yapayım sana?
Fark etmez.
Aa, fark etmez, yok elimizde maalesef. <laughs> Amcaların da ara sıra kötü şaka yapma şansı olmalı bence.
Sabahları uyanamaz o. Ondan böyle değil mi annem?
Kızım hayırdır? Ne ara geldin sen?
Siz?
Annem.
Neyin var senin? Hadi bir şeyler ye. Kendine gelirsin.
Midem bulanıyor.
Ben bir nane limon kaynatayım, iyi gelir.
Neredesin be kızım? Hadi be Vural. Ben de kızım nerede diye merak ediyordum.
Gerek yok.
Yok, içim rahat etmez. İpek! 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 Bir durur musun? Ya İpek niye böyle yapıyorsun? Bizim kötü bir niyetimiz yok. Gideceğiz zaten en kısa zamanda. Kötü insanlarmışız gibi davranma bize lütfen.
Onlar benim ailem. Sınırını bilsen iyi edersin.
Anne ne oldu?
Yok bir şey oğlum.
Bir sorun mu var sizin aranızda?
Yok oğlum, olur mu öyle şey, olsa söylerim, aşk olsun. Hem hadi sizin okulunuz yok mu? Hı?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz akşama.
Yelda saçmalama lütfen.
Vural böyle olmuyor. Çok zor, anladın mı? Bana da yazık, ona da yazık.
Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Tamam. Bir daha seni elinde böyle valizle falan görmek istemiyorum. Ya böyle kaçarak olmaz ki.
Gücüm kalmadı Vural. Artık ağır geliyor her şey.
Aşacağız. Birlikte aşacağız. Bir daha seni elinde valizle görmek istemiyorum. Böyle kaçarak olmaz ki.
Gücüm kalmadı Vural. Ağır geliyor artık her şey.
Aşacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.